KARTEPE'DE 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. Yılı kutlamaları kapsamında düzenlenen Fener Alayı, coşkulu bir atmosferle gerçekleşti. Kartepe Belediye Başkanı Avukat Mustafa Kocaman'ın öncülüğünde Ertuğrul Gazi Mahallesi'nden başlayan Fener Alayı yürüyüşü, geniş bir katılımla devam etti. Marşlar eşliğinde, ellerinde Türk bayraklarıyla yürüyen vatandaşlar, Cumhuriyet coşkusunu hep birlikte yaşadı.
Kutlu gün bizim, zafer düğün.
Açık hava sinema alanında sona eren yürüyüşün ardından Başkan Kocaman, Cumhuriyet'in milli birlik ve beraberlik içinde korunması gerektiğini vurgulayan bir konuşma yaptı.
Vermiyor bizim düşmanız esarete.
Kocaman, Cumhuriyet'in sadece bir yönetim şekli değil, aynı zamanda bağımsızlık, eşitlik ve kardeşlik anlamına geldiğini belirtti.
Cihan duysun biriz.
Program, Başkan Kocaman'ın konuşmasının ardından sahneye çıkan Doğukan Manço ve Kartepe Gençlik Korosu'nun performansıyla devam etti.
Parla beyaz ve
Barış Manço'nun unutulmaz şarkıları ve coşkulu marşlarla dolu bu gösteri, izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı.
Parla 100 yaşında.
Kartepe halkının yoğun katılım gösterdiği etkinlikte, hem Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkmanın önemi hatırlatıldı, hem de keyifli anlar yaşandı.
Beyaz ve kırmızı.